Herkese selamlar arkadaşlar, ben Yiğit. Arkadaşlar C S G O'da nasıl global olunur? Ee, bunu anlatacağım size. on iki adımda global olma yolları çok basit bir şekilde, e, bunları yerine getirirseniz olacaksınız. Ee, zaten C S G O bildiğiniz üzere böyle zevk için değil de daha çok hard oynanan bir oyun. Yani rank kasmak için oynanan bir oyun. Ee, bu oyunda en üst seviyeye gelmek için, e, ben size adımlar söyleyeceğim, taktikler söyleyeceğim. Bunları yaparsanız gerçekten çok üst seviyede oynayabilirsiniz. E, şimdi isterseniz birinci adımımı geçeyim. Kendinize özel ayarlarınızı yapın. E, kendinize özel ayar, C F G ayarlarınızı yapmanız oyunda sizi bir adım öne, önde getirir. Kendi ayarlarınızı size en rahat oynatabilecek ayarlardır. Diğer adıyla C F G'dir. En önemlisi hazır C F G kullanmayın. Yani profesyonel oyuncuların C F G'sini kullanarak bir scrim olmuyorsunuz. Aksine tam tersi olup oyunu daha kötü oynamanızı sağlar. Yani işte scrim'in ayarını yapayım da scrim gibi oynarım ben falan diyen arkadaşlar varsa öyle yapmasın, tercih etmiyorum. Kendiniz, e, göz hizasıyla bakarak crosshair'ınızı falan yapabilirsiniz. E, ikinci adımımız ise, ikinci adımımız ise düzenli antrenman yapın. Düzenli antrenman nasıl oluyor? Oyunda global elit olmuş veya profesyonel seviyede olan insanlardan yardım alarak kendinize bir antrenman programı yapın. En kötü kendi oyun zekanıza göre kendi antrenman programını oluştur. Mesela her gün beş bin bot vur. Hepsini kafadan vurma şartıyla. Antrenman derken nelere çalışmanız gerekiyor? Kısaca, e, bir özetleyelim, söyleyelim. E, bir eğim. Yani eğim işte kafadan vurma yeteneğini arttırma. İki refleks, ani çıkış, çıkış yapan düşmana anından karşılık verme. Yani bu refleks olur ya, böyle tık diye vurursun. E, üç sprey. Her silahın spreyi, yani mermilerin gidiş yönü ayrı, ayrıdır. Recoil Master haritasını kullanarak öğrenebilirsiniz. Hatta A K kırk yedi, ee, zor bir sprey yapılan bir silahtır ama yaparsanız gerçekten efsane oynarsınız. Bomba taktikleri, e, map info diye, e, böyle ayırabiliriz. Üçüncü özelliğimiz ise oyun akıcılığı. Burada anlatmak istediğim, oyunu illa en yüksek ayarlarda oynamanızın hiçbir yararı yoktur. En düşük ayarlarda oynamanız eğer her türlü avantajı vardır. En düşük ayarlarda oynamak için, ee, oyun içi anlık F P S düşmeleri yaşamazsınız. Yani oyunu ben yüksek ayarlarda oynayayım da oyun güzel gözüksün de falan diye düşünürseniz arkadaşlar aniden bir drop girebilir ve karşınızdaki rakip sizi vurabilir. Bu yüzden, e, oyunu en düşük seviyeye alarak oynarsanız daha verimli halde oynayabilirsiniz ve düşmanlarınızı kaçırmazsınız. Dördüncü kural ise serverlarda çok zaman geçirmeye çalışın. E, iki türlü serverlarda zaman geçirmenizi öneririm. Bir, R T X server. Bu tür serverlarda bomba koruma, bomba alanı temizlemeyi öğrenirsiniz. İki, F F A, e, ölüm maçı serverları. Hani böyle şey vardır ya, herkes tek. E, herkes tek savaşıyor böyle yüz yirmi sekiz serverlarda.
Ee, bu tür serverlar ise rakiplerin nereden çıkacağını anlamanıza kolaylık sağlar. Hem C T hem de T'leri vurursunuz. Yani herkes tek başına savaşır. Bu genelde e, böyle yüz yirmi sekizlik topluluk sunucularında oluyor. beş. Isınmadan maça girmeyin. Bu çok önemli arkadaşlar. Isınmadan maça girerseniz gerçekten yani kaybediyorsunuz. Çünkü eliniz ısınmıyor ve ilk iki round e, sizin için çok önemli. Silah roundları gerçekten çok önemli. Tabanca roundları. Bunları alamazsanız takımınız otomatik olarak, ekonomi otomatik olarak bozuluyor. Eğer siz solo giren bir insansanız, e, kötü oynarsanız e, takımınızı yarıda bırakabilirsiniz ve takımınızı zaten güvenmiyorsanız, takımınız kötü oynuyorsa roundu verirsiniz. E, ısınmadan kesinlikle maça girmeyin arkadaşlar. E, bir saat Pro Pool bir serverlarda ısınıp rekabetçi atmanızı öneririm. altı. Profesyonel maçları izleyin. E, profesyonel maçlar gerçekten çok önemli. E, insan, yani orada profesyoneller işte bomba taktikleri, nasıl flashbang atılır, nasıl smoke atılır bunları gösteriyor. Hem de oynuyorlar. Yani siz de onlara bakarak oynayabilirsiniz. E, aklınızda tutabilirsiniz onların taktiklerini. E, gerçekten yani bildiğiniz işte siz çıraksanız onlar da profesyonel, yani usta. Siz onları izle-, izleyerek öğreniyorsunuz. Öyle düşünün. yedi. E, kendinize ekip kurun. Arkadaşlar bu çok önemli. Kendinize ekip kurmak aşırı önemli. E, troll bir ekip olmasın. Yani böyle çok rank kasmak isteyen insansanız e, troll bir ekip kurmayın. E, kendi kafanıza göre e, aim'i iyi olan, e, infoyu verebilen insanları alın ekibinize. Temiz bir şekilde rank atlayabilirsiniz. Gerçekten yani beş kişi girerseniz çok büyük bir yararı oluyor. Onu da söyleyeyim. E, her zaman değişik maplerde oynayın. sekizinci kuralımız ise bu. E, Dust ikiden başka maplerde oynamayı tavsiye ederim. Çünkü Dust iki yani sürekli Dust iki, Dust iki, Dust iki oynarsanız hani tamam eyvallah rank atlarsınız ama başka maplerde de oynarsanız gerçekten çok büyük bir yararı olur. Çünkü e, oyun sadece Dust iki üzerine kurulmamış bir oyun. E, Inferno, Cage, Cobblestone, Overpass bunlar çok önemli mapler. E, bu maplerin adlarını da ezberlemenizi öneririm. Çünkü öldüğünüz zaman e, info vermeniz gerekiyor takımınıza. Eğer info veremezseniz bu sefer takımınızı geri düşürürsünüz. Dokuzuncu ise bilgisayar ortamı, ekipman. E, ekipman hani deriz ya işte ekipman iyi olan, işte ekipman o ekipman bende olsa var efsane oynarım falan diyorsunuz ya. E, bu da çok önemli bir adım. Ekipmanlarınız ne kadar iyiyse o kadar daha iyi oyun oynarsınız. İyi bir kulaklık, iyi bir mouse, iyi bir bilgisayar sistemi size on adım daha öne getirir. E, bu doğru ama tabii ki de bilek daha önemli. Yani bilek harbiden çok önemli çünkü ne kadar bilgisayar sistemi iyi olan insanlar varsa bazıları çok da kötü oynuyor yani. E, adamın bileği bok yani adam kolsuz oynayamıyor. Oynayamıyor kardeşim. Adam oyunu silmesi lazım. Oynayamıyorsun ya. Sal artık oyunu. Öyle olan insanlar da var ama e, otuz kırk F P S alıp da oyunu böyle hayvan gibi oynayan insanlar da var. Onlara harbiden şöyle G T X bin yetmişli sistem versek var ya üf, profesyonel oyuncu olacak tipler. Onları da tebrik ediyorum arkadaşlar. E, on. Başka oyun oynama, oyun oynamaya özen gösterin. Yani örnek veriyorum C S G O'da çok fazla böyle rank kasmak istiyorsanız arkadaşlar ee, başka oyunlara girmeyin. Yani P U B G, işte Rainbow bu tarz oyunlar sizin aim'inizi bozar.
Çünkü e, onların aim'i farklı, sprey noktaları farklı, C S G O'nun farklı. Yani böyle olunca siz C S G O girdiğiniz zaman birazcık aim'iniz bozuluyor, paslanıyor diyebilirim. on bir takım arkadaşlarıyla iletişim. Ee, takım arkadaşlarıyla iletişim çok önemli arkadaşlar. Yani, ee, şöyle şu şekilde mesela öldüğünüz zaman, e, kesinlikle rage atmayın. Rage atarsanız bu sefer takımınız hem takımınıza ses kasma şeyini zorlaştırırsınız hem de takımınız motivasyon, motivasyonunu düşürürsünüz. Ee, bu nedenle rage atmamanızı öneririm. Hatta ekibinize de rager adam almamaya çalışın. Çünkü onlar rage attıkça sizin oyun oynayasınız kalmıyor. Yani adam vuramıyorsunuz, gidiyor sana rage atıyor. Sen diyorsun ki yeter amına. Hani oluyor böyle. Harbiden eğer rage atarsanız takımınızın performansını gerilemeye sebep olursunuz. Bu yüzden rage atmayıp sakince oyununuzu oynamaya çalışın. Kaybedince de bir şey olmaz. Diğer oyun kazanırsınız zaten. Yani ya bir oyun için birbirinizi kırmayın. Öyle diyeyim. on ikinci ise karşı takımı muteleyin. Arkadaşlar bu çok önemli. Karşı takımı mutelerseniz, e, mesela örnek veriyorum, adamlar sizi beş sıfır altı sıfır yenerken motivasyonunuzu düşürebilir. E, easy, S, G G, V P, işte noob, e, diye yazarsa böyle motivasyonunuz kayboluyor ve sürekli o adamı vurmaya çalışıyorsunuz. O yüzden karşıdaki, e, adamı, e, karşıdaki takımı mutelemeyi, e, öneririm. Çünkü adamlar sizin harbiden motivasyonunuzu bozuyor. Bir de böyle, e, genelde Türk düşmanları da oluyor. Böyle Müslüman, o, Müslümanları sövenler de oluyor. Böyle çok saçma sapan size küfür edenler falan oluyor karşı takımlardan. O yüzden sizin hepinizi böyle muteleyin. Geçin abi. Öyle oyununuzu oynayın. Mis gibi Global Elite olursunuz. Hayırlısı olsun. E, hepinize başarılar. on iki adımda bu şekilde oluyor. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. E, zaten bu rehber, yani bunu ben bunu okudum yarısını. Steam rehberi. Canberk kardeşime de çok teşekkür ederim. Güzel bir, e, rehber oluşturmuş. Bu rehberi de açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.